Polis Akademisi'nde hareketli saatler var arkadaşlar. on altı Eylül gelen bilgiler doğrultusunda yirmi yedinci dönem POMEM açıklanacak denmişti. Ama şu ana kadar, şu saate kadar bir ses çıkmadı. Bunun yanı sıra üç tane arka arkaya arkadaşlar POMEM Polis Akademisi'nin yapmayacağı şekilde arka arkaya üç tane duyuru geldi. Öncelikle PAYEM duyurusu geldi. Sonra profesör alımı, daha sonra da arkadaşlar aday seçme, yabancı programlarına aday seçme, personel seçme duyurusu geldi. on altı Eylül tarihi itibariyle böyle bir hareketliliğin olduğunu zaten tahmin etmiştik. Biz bu hareketliliğin yirmi yedinci dönemle alakalı olduğu duyurusunu almıştık ve sizle de paylaşmıştım. Şu ana kadar dediğim gibi bir hareket yok ama yeni gelişmeler olduğu zaman hemen kanalımda paylaşacağım. Sizin gibi ben de saniye saniye takipteyim ve bu işin takibini yapıyorum arkadaşlar. Bu yeni yazan on altı Eylül tarihli ilanlar yarım saat kırk beş dakika arayla paylaşıldı. Bir kırk beş dakika daha bekleyelim bakalım. Yeni duyuru gelecek mi? Yeni bir ilan var mı? İnşallah yirmi yedinci dönem POMEM'de açıklanacağını kanalım vasıtasıyla öğreneceksiniz arkadaşlar. Doğru adreste olduğunuzu unutmayın. Bazen yanıldığımız oluyor. Bazen, e, tahminlerimiz tutmuyor ama her zaman doğru bilgiler, doğru haberlerin peşinde olduğumu unutmayın. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Abone olun ve beğenin. Abone olmak, beğenmek ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.